Tunus halkının iradesinin adeta askıya alınmış olması bizleri endişeye sevk etti. Gerçi bunun bir altyapısı önceden Tunus'ta oluşturulmuş ama o prosedür tam olarak hayata geçirilmemiş. Mesela bir anayasa mahkemesi kurulması icap ederken orada böyle bir mahkeme kurulmamış. Cumhurbaşkanına bir takım yetkiler verilmiş ama hangi sebeple olursa olsun bir başbakanın görevden alınması, meclisin faaliyetlerinin durdurulması demokrasiye vurulan bir darbe olarak algılanır. Ve Tunus'ta meydana gelen hadiseler de böyle bir algının ve bunun neticesinde de endişenin doğmasına vesile olmuştur. Cumhurbaşkanının bazı vaatleri var. Siyasi partilerinde bazı talepleri var Tunus'ta. Ümit ediyoruz ki bir aylık anayasaya göre süre içinde bu olumsuzlukların hepsi bertaraf edilir ve Tunus normal bir demokratik sürecin içine döner.